Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün sizinle YouTube kanal resmi yapacağız. Yani banner dedikleri. Bu neden önemli? Çünkü şu an gördüğünüz üzere kanalımdayım. Şurada normalde koskocaman kanalın içeriğiyle ilgili, işte hangi günler video attığıyla ilgili falan bir resim oluyordu ve insanlar kanalımızın içeriğini anlayabiliyordu orada. O yüzden bugün kanal resmimizi oluşturacağız. Bunun için Canva uygulamasını kullanacağım ben. Böyle canva nokta com yazdığınızda çıkıyor internete. Ben internet biraz yavaş diye direkt aramaya YouTube kanal resmini yazdım. Yazdığımızda çıkanlar bu şekilde. İster boş şablonda kendiniz oluşturabilirsiniz. İsterseniz kanalınızla ilgili, içeriğiyle ilgili uyumlu şablonlar varsa onları kullanabilirsiniz. Tabii burada önemli olan ücretli olanlara dikkat etmeniz. Ücretli olduğu için onları kullanamıyorsunuz, kullanamıyorsunuz Canva'da, Canva'yı almadıysanız. Ben bugün boş bir şablon oluşturacağım. Boş, boş şablondan kanal resmi oluşturacağım. Evet, yükleniyor, bekliyoruz. Burada gene şablonlar var sizin için. YouTube müzik kanal resmi, işte farklı aşağı indikçe işte güzellik kanalıysanız, seyahat kanalıysanız, makyaj kanalıysanız ayrı ayrı şablonlar var. Ama biz kendimiz oluşturacağımız için şuradan yüklemelere tıklıyoruz. Bu beyaz alanı YouTube kanal resmi şablonunu ekleyeceğiz. Burada YouTube kanal resmi şablonunu ben indirmiştim. Bunu isterseniz Google görseller, yani görsellere YouTube kanal resmi şablonu yazınca çıkıyor. Ben link bulabilirsem aşağı link de bırakacağım. Yükleniyor. Şimdi bunu komple beyazın üstüne yerleştireceğiz.
Burada T V yazıyor gördüğünüz üzere. Piksel de yazıyor. iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk pikselde T V'de biriniz sizin kanalınızı açtıysa komple ekranı görebiliyor. Yani buraya oluşturacağımız resmi. Ama eğer tabletten ya da bilgisayar, telefon gibi yerlerden girdiyse şu koyu gri ve açık gri alanı görebiliyor gibi gibi böyle değişiklik olabiliyor. Biz tabii ki şu koyu gri alanın üstünde çalışacağız. Çünkü genelde insanlar telefondan ya da tabletten girdikleri için burayı görecek bir, göreceklerdir direkt. Önce bir ne yapalım? Metin yazalım mesela. Kanalımızın adını yazalım. Buraya ben ne yaptık yazıyorum. Bunu isterseniz karakterlerini değiştirebilir, büyütüp küçültebilirsiniz şuradan şöyle. Ya da tipini değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle deneyelim. Bunu beğenmedim. Burada gene şu kral olanların hepsi ücretli oluyor. Bence bu güzel oldu gibi. Tamam, bunu isterseniz rengini de değiştirebiliyorsunuz buradan. Ama bence beyaz kalsın şimdilik. Evet. Arkaya bir fırça izi istiyorum. Nasıl yapabiliriz mesela? Şöyle beyaz bir fırça izi olabilir. Bakalım başka ne var? Yok, bu neyse bu. Bunu arka plana atalım. Ne yaptığı öne getirelim. Evet, ne yaptığı yazısını kaybettik. Muhteşem. Oluyor böyle aksilikler. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Tekrardan metin ekleyelim.
Yaptık yazdık. Bunu bu sefer kırmızı renk yapmak istiyorum. Şöyle bir kırmızı olsun. O ortaladığında böyle mor çizgi de çıkıyor zaten. Şöyle dursun. Tamam. Şimdi mesela ne içeriğimiz var? Onu yazı ya da görsellerle gösterebiliriz. Mesela ben kitap paylaşımı yapacağım. Yapacağım. Kitap koyalım. Kitap fotoğrafı. Burada ücretsiz olanlardan gene seçecek olursak mesela şunu beğendim. Bunu, bunu seçelim. Bayağı büyük. Bunu küçültelim tabii. Böyle tutunca ilerletebiliyoruz. Mesela kitap burada dursun. Altına küçük bir kitaplar yazıyoruz. Alt başlık oluşturuyorum. Bakalım şuraya altına getirince nasıl olacak? Güzel. Bence güzel oldu. Sonra neler var? Biraz daha küçülmemiz lazım. Film önerileri olacağı için film yazalım. Hangisini, hangisini? Şunu beğendim. Basit ama güzel. Bu da gene küçültüyoruz.
Yine bir metin ekleyip filmler yazacağım. Hmm, çok yapıldı. Bir de mesela hangi günler video atacağız ya da haftada kaç video atacağız onu yazalım. Bakalım nasıl olmuş. Bakalım aşağıda nasıl gidiyor. Bence güzel. İşte ne yapalım biz? Instagram'ımız, YouTube'umuz, Instagram mı? Instagram hesabımız varsa onun emojisini koyabiliriz. Mesela buradan, ama ben koymayacağım çünkü Instagram bağlantısını eklemiştim zaten. Abone ol, bakalım abone ol gibi bir şey var mı? Heh, bu mesela. Bunu da alalım. Şöyle sol üstte mi koysak? Tamam bence. Şimdi kaydedip bakalım nasıl gözükecek. İndire tıklıyoruz. Ücretli bir şey kullanmadığımız için indirebiliyoruz tabii. Kaydettik. Şimdi gidip kanalımızda kullanalım. Şimdi önce bir açalım.
Böyle gözüküyor. Kanala koyunca bakalım nasıl. Kanala koymak için kanalı özelleştirip tıklayacağız. Evet, şimdi kanala geldik. yetmiş abonemiz varmış. Kanal, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalı özelleştirip, özelleştire tıklayınca şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Burada markalamaya giriyoruz. Markalamada burada banner görüyorsunuz. Yükle diyor. Yüklüyoruz. Daha demin yaptığımızı şöyle. Gördüğünüz üzere bu kadarı gözükecekmiş. Mavi alanı. Bitir yapalım. Gördüğünüz üzere televizyonda nasıl gözüküyor, laptopta, tablette, e, telefonda görüyorsunuz. Yayınla yapıyoruz. Değişiklikler yayınlandı. Kanalı git diyor. Burayı kapatıp kanalımızı güncelleyelim. Arkadaşlar bende kapak kalmamış. Arka planı değiştirmeyi unutmuşum. Şimdi Canva'ya girip tekrardan değiştirip geleceğiz. Bakalım. O zaman nasıl olacak ya? Gerçekten kusura bakmayın. İyice karıştı. Canva'da tüm tasarımlarımızı tıkladığımızda eski tasarımlarımız çıkıyor. O yüzden buradan tekrardan tasarımımızı düzenleyeceğiz.
Yükleniyor. Şimdi bu arka plana tıkladım. Bunu sil yapınca silinecek. Evet. Gördüğünüz üzere bembeyaz kaldı ama yeni bir arka plan lazım. Tabi isterseniz beyaz da bırakabilirsiniz. Burada gene birçok arka plan var. Bakalım hangisi olabilir. Şu olsa mı diye düşünüyorum ama başka da bakılabilir. Evet arkadaşlar, arka planı bunu seçtim. Çünkü bence güzel. İnsanın iç huzuru veriyor. Bunu indirdim. Şimdi gidelim kanalda tekrardan değiştirelim. Kanalı özelleştire basıyorum. Markalamaya tıklıyoruz. Yine değiştireceğiz. Şurada şunu alıyorum. Evet, bitti. Ve yayınlaya bastık mı tamamdır. Bakalım olmuş mu?
Evet, gördüğünüz üzere olmuş. Bence çok güzel oldu. Yani beş dakikada yapılabilecek en iyi YouTube kanal resimlerinden olduğunu düşünüyorum ve beni yansıtıyor. Bundan sonra haftada iki video atmaya atacağım. Yani atmaya çalışacağım yere atacağım bundan sonra. Çok kararlıyım. Bunlar genelde kitaplar, filmler ya da web iki araçları ile ilgili olacak ya da merak ettiğim konularda. Ee, bir de şunu gösterelim. Şu Instagram, YouTube linkini nasıl ekliyoruz onu da gösterelim. Ben bilerek buraya Instagram, YouTube emojisi koymadım. Zaten daha demin demiştim Canva'da resmi oluştururken. Bu YouTube özelleştiri geldikten sonra markalamada YouTube kanal resmimizi ve profilimizi koymuştuk. Şimdi temel bilgilere geliyoruz. Burada açıklamalar, işte benimle ilgili açıklama var. Kanal U R L'si ve bağlantılar. Bu bağlantılara geldiğimizde Instagram yazdığımızda kendi Instagram U R L'mizi eklediğimizde bu burada kanal resminde gözüküyor. YouTube, YouTube da aynı şekilde gözüküyor. İşte Twitter'ınız varsa, Facebook'unuz varsa bağlantı ekle yapa yapa sonra yayınlara basarak burada kanal resminizde gözükmesini sağlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video çekmek istedim sizlerle ve kanal resmimi oluşturdum. Kanal resmim nasıl oldu? Bunu Instagram'dan paylaşıp oylamak istiyorum. Eğer beğenilirse kal-, böyle kalacak ama beğenilmezse işte kendi resmimi de ekleyebilirim belki ya da değişiklik yapabilirim. Bakalım göreceğiz. Instagram'ı da beklerim. Ve bu videoya sonuna kadar gelen bir kişiye kanal resmi oluşturmasında yardım etmek istiyorum. Yani direkt kanal resmini oluşturabilirim. Bunun için Instagram'dan veya yorumlardan bana ulaşın. Bir kişinin YouTube kanal resmini bu şekilde oluşturmak istiyorum. Yardımcı olmak istiyorum. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha, bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.